Akarsuların havzalarını birbirinden ayıran sınıra su bölümü çizgisi diyoruz arkadaşlar. Yani şöyle bir şey, su bölümü çizgisi demek aslında yüksek dağlar demek. Şurada bir diyelim ki A akarsuyu var. Şöyle kolları, kollarının kolları ve şurada denize dökülüyor diyelim ki. Şurası deniz olsun arkadaşlar. Şu bir A akarsuyu. Şurada da bir B akarsuyu var. Buna sınır. Şu da bir B akarsuyu. Şimdi ben ikisinin su toplama havzalarını çiziyorum. Bir akarsuyun su toplama alanına ne diyorduk? Havza diyorduk. Şöyle A'nın havzası oldu. Şöyle de B'nin havzası oldu. Şimdi şurası arkadaşlar, şurası A ile B'nin su toplama alanlarını yani havzalarını ayıran sınır mı? Sınır. Burası dümdüz bir yer olamaz. Çünkü düz bir yer suyu bölmez. Nasıl bir yer böler? Dağ zirvesi böler. O yüzden şuraya, yani iki akarsuyun havzalarını ayıran sınıra ne diyoruz? Su bölümü çizgisi. Su bölümü çizgisi dediğimiz yer nedir? Dağ zirvesidir. Yani şuraya düşen yağmur B'ye gider, şuraya düşen yağmur A'ya gider. Şuraya eriyen kar B'ye gider, şuraya eriyen kar A'yı besler. Dolayısıyla su bölümü çizgisi demek birbiriyle sınır oluşturan akarsular arasında, havzalar arasındaki su toplama alanlarını ayıran yüksek yerler, dağlar. Dolayısıyla akarsuların havzalarının belli bir yerde komşu olması lazım. Aralarında su bölümü çizgisi olması için. Şimdi Fırat Doğu Anadolu'dan doğuyor mu? İşte Karasu kolu var. Erzincan, Erzurum tarafından geliyor. E, Kızılırmak da Sivas'tan doğuyor. Erzincan'la Sivas komşu. Yani Sivas'ın doğusunda, Erzincan'ın batısındaki dağlar, Kızıldağ çevresi özellikle Fırat'la Kızılırmak'ın su bölümü çizgisini oluşturuyor. Yani doğduğu noktalarda sınır bu iki akarsu. Yoksa Kızılırmak gidip Karadeniz'e dökülüyor. Fırat Basra'ya dökülüyor. Yani çok uzak birbirine ama doğduğu noktalar arasından su bölümü çizgileri var. Seyhan Ceyhan zaten komşu. İkisi de Adana'da Çukurova deltasını oluşturuyorlar. Türkiye'nin en büyük deltasını. Dolayısıyla komşu oldukları için su bölümü çizgileri var. Gediz, Bakırçay yine komşu arkadaşlar. Bakırçay İzmir'in kuzeyinden Dikili deltasını oluşturup dökülüyor. Gediz de İzmir'de Menemen deltasını oluşturuyor. Dolayısıyla komşular, aralarında su bölümü çizgisi var. Yeşilırmak, Kızılırmak ikisi de Samsun'da dökülüyor. Biri Bafra, biri Çarşamba deltasını oluşturuyor. Aralarında su bölümü çizgisi var çünkü komşular. Ama bunlardan Çoruh Doğu Karadeniz'de, Sakarya Marmara'nın doğusunda. Yani birbirine neler bunlar? Çok uzak iki nehir. Dolayısıyla bu ikisi arasında su bölümü çizgisinden arkadaşlar bahsedilemez. Yanıtımız E şıkkı olur.